Genç kızın kemanına türkü söyleyerek eşlik etti. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın keman çalan bir gence eşlik ettiği anları paylaştı. Denizli programı esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seçim otobüsünde bir sürpriz yapıldı. Konservatuar öğrencisi genç kız Erdoğan'a keman çaldı. Cumhurbaşkanı genç kıza Çanakkale türküsüyle eşlik etti. Ardından onunla sohbet etti.
Kaça gidiyorsun? 6. Ne kadar zamandır başladın? Çalıyorsun. Maşallah.
Genç kızın annesiyle de sohbet etti Erdoğan.
Anneleri misin?
Evet, annesiyim.
Öyle mi?
Evet.
Ne tatlı ya.
Teşekkür ederim <laughs> başkanım. Konservatuar öğrencisi bir de
Maşallah.
Hangisi?
çocuk korosu.
Bizde mi? Ha, Büyükşehir Konservatuvarı'nda öğrenciniz, öyle mi?
Evet, siz de hocam. Evet, büyük. Evet, çocuk korosundayız.
Maşallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konservatuar öğrencisi genç kıza ut çalmayı öğrenmesi tavsiyesinde de bulundu.
Kemanın yanında bir de udu şey yaparsa Osman, o zaman çok iyi olur.
Genç kızla Erdoğan'ın samimi diyaloğu sosyal medyada büyük ilgi gördü.
O zaman çok iyi olur.
Zevkle gidiyor, isteyerek gidiyor zaten.
Evet, ut kurslarımız da var. Her
Ay, evet.
Tek.
türlü enstrüman.